Herkese merhaba. <laughs> Beren'le Holland Park'a geldik. Küçük bir piknik yapacağız önce. Biraz abur cubur pikniği olacak. Ondan sonra da parkı gezeceğiz. Japon bahçeleri var. Geçen sene geldiğimizde kapalıydı. Bu sene de orayı gezmek istiyoruz. Şu anda çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Hem de Aysun ablamla.
Evet, geçen sene Aysun ablamla gelmiştik. Kapalıydı. İnşallah bu sene göreceğiz onları. Size de göstermek istiyoruz. Kuşları cipsle besliyorsun ha Beren? <laughs>
Bitti ya onun yüzünden.
Bitti mi? Beren, bugün tam abur cubur yaptın ha mideni. Mini pikniğimizi yaptık. Abur cubur dolu. Şimdi parkın içini gezmeye başladık. Gayet güzel, sessiz. Çok güzel düzenlenmiş. Şimdi buradan Japon bahçesini bulmaya çalışacağız. Beren ne yapıyorsun? Sıcak değil mi Demir?
Babanın arabasında girmiyor.
Hadi gel.
Ay piştim ben anne.
Evet, çok sıcak bir gün.
Keşke mayoyla gelseydim.
Güneşlenmiş olurdum parkta.
Evet. Herkes mayoyla geliyor.
Öyle herkes mayolu anneciğim burada. Parkta güneşleniyorlar. Wow, sen satranç biliyor musun ki Beren?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Anneannemle bir kez İstanbul, Bursa'da oynadık ya.
Ha, bilmiyorum onu.
Anne ya. Beni bir ıslatsana burada.
Şu hortumu alıp ıslatabilirim.
Evet piştim.
<laughs>
Hayır, suya girmek istiyorum. Bu havada suya girmek.
Evet.
Ya nasıl ya? Küpe çiçeği.
Ay çok güzel. Kopardın ama yazık değil mi çiçeğe?
Anne. Anne koklayın şunu, kokla.
Karşıdaki Holland House. Mis gibi.
Koklayın arkadaşlar.
<laughs>
Ondan koku gelmiş o.
Bakalım burada bir şeyler var. Bir aktivite var herhalde. Düğün de olabilir. Beren gel bakalım anneciğim.
Evet anne, ben gördüm.
Ne gördün?
Böyle herkese ha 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 diye gülüyorsun, biliyorum ben. Ve gördüm, sen kaçırdın. Çok eğlenceli.
Tabii güneş burada her zaman olmadığı için güneşli havalar. İnsanlar güneşli havayı bulunca hemen çimlerin üstüne yayılmışlar.
Anne bak, kraliçe.
Kraliçe değil ya Beren. Burada da bir düğün organizasyonu var. Wow, çok güzel yapılmış.
Hani evleneceğim. Anne suya girebilir miyim?
Sence? Çok güzel.
Anne bu kraliçe mi?
Değil anneciğim.
Peki bu kraliçe mi?
Ha, bilmiyorum onların kim olduğunu.
Bu kraliçe mi?
Duvarları çok güzel boyamışlar.
Anne bak.
Of, bahçeye bak ne güzel. Kokuyor mu güzel?
Yok.
Kokladın mı?
Anne.
Evet. Oh mis gibi Beren. Ben bile aldım, gül bahçesinin içindeyiz. Her yer gül kokuyor. Oh.
Hadi.
Ne hadisi? Şu anda dediğim bahçeye geldik. Kyoto Garden. Japon bahçeleri.
Anne bak.
Evet, gel bakalım şöyle.
İsmi ne?
Neresi?
Bunun.
Kyoto Garden.
Ha?
Kyoto Garden. Gel bakalım. Önce bir bekleyelim.
Anne dur.
Durdum.
Dur. Anne bir dur.
Durdum.
Ya
Ya sorun değil, tam yolun ortasında durduruyorsun ki beni.
Baba.
İçine girme.
Girdim.
Hadi beni önden götür.
Anne Hadi gidelim mi?
Tam bahçenin içini geziyoruz, sonra parka gideceğiz.
Balık!
Wow, dev gibi hem de.
İlk defa balık görüyorum.
İlk defa mı?
Evet. Değil mi anne?
Hı, kocaman.
İlk defa balık görüyorum. Bak anne, turuncu, beyaz, mavi değil mi?
Evet.
Mavi mi siyah mı ne? Bak geliyor geliyor.
Oo, ileride turuncu da var, dev gibi.
Evet.
Bak çocuk da şaşırdı Beren balıkları görünce.
Gördün mü?
Nasıl zıpladı o balık Beren?
Girebilir miyim?
Hayır, giremeyiz. Bu ipleri niye germişler buraya?
Biliyor musun niye?
Niye?
Çünkü bazı insanlar bilmiyor da içine atıyor ve balıklar hop hop yiyor.
Ha, olabilir. Hadi gel bakalım.
Anne, çıkabilir miyiz artık? Keep up the good thinking.
Gel bakalım, sırayla gidiyoruz.
Anne kafamı
İnsanlar fotoğraf çektiriyor.
Anne kafamı açık.
Sorry.
I'm just checking if it's
Yavaş.
the grass. I don't think anything.
Beren gel.
Look at that. Why is it white? Anne.
Maybe it's the air.
Guys,
Park molası verdik. Beren birazcık kumda oynamak istedi. Sanırım küçüklerin parkına girdik ama en azından biraz enerjisini atsın.
What's your name? What's your name?
Çıktın mı oraya? Haydi devam.
Çok güzel.
Yandın mı?
Yine bayıldım bayıldım.
<laughs> Evet.
Anne. Ama bacağımı böyle sürtmüyorum, böyle pantolonum.
Tamam hadi.
Çok eğlenceli.
Anne gitmeyelim ya. Ben koydum iki kez. Bak orada da var. Anne 10 dakika.
Hayır.
Lütfen.
Hayır. Hadi bakalım.
Eğlenceli.
Videomuzun burada sonuna geldik.
Abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.